Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın vakti geldi.
Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez. Daha önce de ifade etmiştim, bu kabil kararlardan bir tek sonuç çıkar, o da refah inancının tek başına iktidarı. Milletimize saadetler diliyorum ve inşallah milletimiz bu saadete, bu Refah Partisi'nin içerisinde bugüne kadar inançla çalışan insanların gayretleriyle ulaşacaktır. Bunda da kimsenin şüphesi olmaz.
Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle saadet vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, saadet vakti geldi.
Yaşanabilir bir ülke için, yeniden, yeniden Büyük Türkiye için Saadet Partisi.
Vatandaş gülsün diye, tarih sevinsin diye, haksız utansın diye, saadet vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için, destanlar yazmak için saadet vakti geldi.